Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farsça gramer derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dördüncü kitaptan on dördüncü dersle karşınızdayım. Ee, bugünkü derste yine en başta yer alan konu başlığımıza bakalım öncelikle. Edebiyat-ı Muasır İran, İran Çağdaş Edebiyatı. Hemen geçelim kelimelerimize. Bakalım hangi kelimelerimiz varmış. Azadi hahi. Bu özgürlük istemek, yani özgürlükçülük anlamına geliyor. Hastane azadi, aşk ve azadi. Yani özgürlük istemek, aşk ve azadi, özgürlüğe olan sevgi. Ee, evzayış, bu mastar isimdir. Ziyad kerden, ziyad şoda. Yani bir şey arttırmak ya da bir şeyin artması. Efzuda, e, bu da bu e, mastarın, yani bu mastar isim halinin mastar halidir. Normalde buradan türetilmiştir zaten. Geniş zaman kökü de evzadır. Ziyad kerden, ziyad şoda. Yani arttırmak ve artmak anlamlarına gelir. Endek, ke, muhtesir, az, biraz anlamlarına gelir. Endek, endek, kem, kem, betedriç, yani yavaş yavaş, azar azar, gitgide anlamlarını bize verir. Tahavvül, tahavvül, teğyir vesi bu esası, yani böyle esaslı ve geniş, köklü bir değişiklik. Buna biz ne diyoruz? Tahavvül diyoruz, değişim. E, bazen bu evrim anlamına da gelir. Ee, burada ne var? Tasavvufi. Tasavvufi nedir? Merbut bir tasavvuf. Mahsus tasavvuf. Yani tasavvufa özel şey. Tasavvufla ilgili. Tiri, tarik yani koyu, karanlık. Hah ve hah. Bu bir e, birleşik bir zarf ifadesidir. Ç, ç yani ister şöyle ister böyle. Gerek şöyle gerek böyle anlamını veren zarf ifadesidir. İkisi de eş anlamlıdır. Yani hah nokta nokta hah gelir ya da ç nokta nokta v ile birlikte ç gelebilir. Eş anlamlıdır. Gerek nokta nokta gerek şöyle gerek böyle. İster şöyle ister böyle. İster gelin ister gelmeyin gibi. Devam ediyoruz. Burada ne var? Derbari. Derbari nedir? Merbut bir derbar. Derbar saray demek. Sarayla ilgili. Yani sarayla ilgili anlamını verir bize. Mahsus derbar, saraya mahsus. Male derbar. Saraya malı, saraya ait şey. Refte refte yine bir zarf ifadesi. Kem kem betedriç. Yukarıda endek endek gelmişti. Yani gitgide, yavaş yavaş, azar azar, kademeli olarak anlamlarını bize verir. Şiiri, merbut bir şiir. Şiirle ilgili, mahsus şiir, şiire mahsus, ve şiir, ve şiir yani şiirli olan, şiir şeklinde yazılı olan.
Tabi dön şivi, revş, yöntem, tarz, şive. Şive sözcüğü de buradan geliyor sanırım. E, umum, takriben hame, takriben hame merdum. Yani neredeyse halkın tamamı, hame, neredeyse herkes. Umum, toplum yani. Fikri, fikri nedir? Merbut bir fikr, fikirle ilgili olan. Az nazari fikr, yani fikirsel açıdan. Fikri, düşünsel. Kesb, bedest averden, elde etmek, kazanmak. Kesb. Kudekane zarf ifadesi oluyor. Mahsus-i kudekan, çocuklara mahsus. Münasib-i kudekan, çocuklara yakışır şekilde. Kudekane, çocukça, çocuk gibi. Kohne, kadimi, eski demek. Zıt anlamısı nuh. Geçten, gerd, bu edebi bir ifadedir. Yani geçten fiilinin geniş zaman kökünü vermiş. Gerd, gerdiden, yani şodan, yani olmak fiilidir bu. Lebhand, gülümseme. Handeye rüye leb, yani dudağın üzerindeki gülüş, gülümseme. Tebessüm yani. Ee, mihen perest, mihen perest nedir? Kesi ki miheneş ra eşkane dustaret. Mihen zaten yurt demek, vatan demek. O kişi ki yurdunu, vatanını e, aşkla seviyor. Yani yurdunu, vatanını aşkla seven kişi ne olur? Mihenperest olur. Yani vatansever, yurtsever olur. Peki bunun isim hali ne oluyor? Mihenperesti, yani yurtseverlik, vatanseverlik. Aşk ve alaka-i şedid bir mihen. Yani vatana, yurda karşı duyulan şiddetli ilgi ve sevgi. Yad reften, yani bu hafızadan gitmek, yani unutulmak anlamında. Feramuş kerden, unutmak. Resimlerde de İran Edebiyatı'nın çağdaş e, şairlerini ve yazarlarını vermişti. Evet, artık okuma parçamıza geçebiliriz. Okuyalım metnimizi paragraf paragraf, sonra çevirisine geçelim. Edebiyat-ı muasır İran hasıl tahavvül fikri ve ferhengi İraniyan az karn nuzdahum miladi است که در نتیجه واقعی واقعی و جریانات زیر شکل گرفته است. Diyor ki İran çağdaş edebiyatı hasıl, sonucu, ürünü, neyin sonucu, neyin ürünü? Tahavvül fikri ve ferhengi İraniyan. İranlıların kültürel ve düşünsel değişiminin, evriminin bir sonucu. Peki hangi zamandan itibaren? Az karni nuzdahum miladi. Miladi on dokuzuncu asırdan itibaren İranlıların kültürel ve fikirsel değişiminin bir neticesi, sonucu, ürünüdür. Ki bu sonuç da neyin sonucunda oluşuyor? Der neticeyi vakayı cereyanet zir, ki aşağıdaki olaylar, cereyanet yani akım, aşağıdaki olayların ve hadiselerin neticesinde şekl girifte meydana gelmiştir, oluşmuştur. Yani bu dönüşüm, bu fikirsel ve düşünsel e, gelişim ya da evrim e, aşağıdaki olaylardan etkisiyle oluşmuştur diyor. Bakalım neymiş bu olaylar?
آشنا شدن مردم با فرهنگ اروپایی، کسب آزادی و پیشرفت‌های اجتماعی، انقلاب مشروطه و تأسیس حکومت مشروطه، تأسیس مجلس شورای ملی، انتشار روزنامه‌ها، کتب و مجلات داخلی و خارجی، تأسیس مدارس جدید و افزایش دانشگاه عمومی. Burayı bir çevirelim. Sonra alta geçeriz. آشنا شدن tanışmak, merdum. Halkın tanışması neyle? با فرهنگ اروپایی, Avrupa kültürüyle halkın tanışması. کسب آزادی, özgürlüğün elde edilmesi ve پیشرفت‌های اجتماعی ve sosyal gelişmeler, toplumsal gelişmeler. انقلاب مشروطه, Meşrutiyet İnkılabı ve tesis hükümeti meşrute ve meşruti e, yasal hükümetin tesis edilmesi, kurulması. Tesis Meclisi Şurayı Milli, Milli Şura Meclisi'nin e, kurulması. İntişar Ruznameha, Kutubu Meceleti Dahili ve Harici. De, yurt içi ve yurt dışı dergilerin, kitapların ve gazetelerin yayınlanması. Evet. Ee, neydi? Yeni medaris medreseha, yeni okulların kurulması ve efzayişi danışgah umumi ve halk bilimlerinin artışı. Şimdi geçelim diğer kısma. Evet, şurayı okuyalım şimdi. در دوره ادبیات معاصر نظم و نثر فارسی که تا آن زمان به محافل درباری، اشرافی و تصوفی یا علمی تعلق داشت به میان ملت و طبقات پایین اجتماعی راه یافت. سبک شعر و نویسندگی ساده شد و از ادبیات غربی تاثیر پذیرفت. لغات و ترکیبات اروپایی در زبان فارسی نفوذ کرد و انواع مسائل ادبی مانند مانند چی؟ مانند داستان، نمایشنامه، بحث‌ها و انتقادهای اخلاقی، اجتماعی و سیاسی در زبان فارسی رواج یافت و سرانجام زبان ادبیات ادبیات در خدمت عموم مردم قرار گرفت. Şimdi bu paragrafı çevirelim. Ne diyor metnimiz? Der دوره edebiyat muasır, işte çağdaş edebiyat döneminde nazm-ı nesr Farsi ki ta an zaman be mahafil derbari eşrafi ve felsefi ve ya ilmi taalluk daşt. Ki e, ne diyeceğiz burada? Çağdaş edebiyat döneminde e, o zamana kadar o zamana kadar e, işte bilimsel e, ya da tasavvufi, eşraf ve saray çevrelerine çevrelerine ait olan, yani bu çevrelerin sadece ilgilendiği e, Fars yazısı, Fars düz yazısı ve Fars şiiri bir miyane millet ve tabakat payin içtimai, içtima, toplumun alt tabakalarında ve milletin arasında arasına ne yaptı? Rahyap girdi. Yani edebiyat halka indi.
Ve e, sebk şiir ve nivисendegi ve yazım ve şiir tarzı, sebk tarz demek tarzı sade şot, sadeleşti. Ağdalı dilden çıkıldı deniyor. Ve az edebiyat garbi tesir peziroft ve aynı zamanda yine Batı edebiyatından etki aldı, yani etkilendi. Tesir, e, tesir peziroftan etkilenmek. E, Logat-ı terkibat Avrupa'yı, Avrupa terkipleri, tamlamaları ve sözcükleri der zamanı Farsi, Fars dilinde nüfuz kerd, nüfuz etti. Ve envai mesele edebi ve e, çeşitli edebi meseleler, konular, peki ne gibi? Şunun gibi. Neymiş onlar? Dastan, dastan hikaye ya da roman anlamına da geliyor. Bildiğimiz destan anlamı da var zaten. Hikaye, namayişname, tiyatro oyunu, bahsha, tartışmalar ve intikadi ahlaki ve içtimai ve siyasi, siyasi, sosyal ve ahlaki eleştiriler ve tartışmalar der zamanı Farsi, Fars dilinde revaç yaft, yaygınlaştı. Serencam neticede sonuç olarak zeban ve edebiyat, edebiyat, sonuç olarak edebiyat ve dil der hizmet-i umumi merdum, halkın genelinin hizmetinde karar girip oldu. Yani halkın hizmetine girdi diyebiliriz. Sıradaki paragrafımıza gelebiliriz şimdi. Ne diyor? Vijegi diğer edebiyat-ı muasır intihab mevzuat cedid manend mihen peresti, azadi khahi ve beşer دوستی است که اغلب با نوگرایی در صورت و غالب ادبی همراه می باشد. Evet, burada ne diyor? Çağdaş edebiyatın diğer özelliği, diğer özelliği intihab mevzuat cedid, yeni konuların seçilmesi. Peki ne gibi? Manende şunun gibi. Mihenperesti, işte yurtseverlik, azadihahi, işte özgürlükçülük, liberalizm, beşer dostu ve humanizm gibi gibi bu ismi saydığım üç e, konu gibi yeni mevzuların seçilmesidir. Ki ağlab ki genellikle ba mügerayi der suret ve galib edebi, genellikle edebi e, form ve biçimde yenilikle, yenilikle hemrah mübaşet beraberdir. Yani bununla beraber gelmiştir, yenilikle beraber gelmiştir. Nesri imruzi Farsi nesri est kavi, revan, ziba ve sade. Dehkhoda Cemalzade Hidayet, Ali Ahmet ve Mahmud Devlet Abadi mühimterin nevisendegan in nesrend. Burada ne diyor? Ee, Farsçanın bugünkü nesri, bugünkü düz yazısı nesri est. Bir nesirdir. Nasıl bir nesirdir? Kavi, güçlü, başka revan, akıcı, başka güzel ve sade, basit. Basit ya da sade yani. Sade, güzel, akıcı ve kuvvetli bir nesirdir. Dehoda, burada da bu isimleri sayıyor. Dehoda, e, Cemalzade, Hidayet, Ali Ahmet ve Mahmud Devlet Abadi. Bu isimler, ismini saydığımız kişiler mühimterin nevisendeganı in nesren. Bu nesrin en önemli yazarlarıdır. Yazarlarıdırlar.
Evet, devam ediyoruz. Son paragrafa gelmişiz. Bahar, İrec و Pervin şuere معروف معاصرند که اشعار خود را به موضوعات جدید در قالب‌های کهنه سروده‌اند. Nima Yuşiç, e, Ahvan, Şamlu, Sipehri, Nadirpur و Furuk Ferruhzad از پایه گذاران شعر نو که از وزن‌های شعری و لغات و ترکیبات جدید استفاده کرده‌اند. Nima پدر شعر نوی فارسی به شمار می‌رود. Son paragrafta ne anlatıyor bize? Şu Bahar, İrec ve Pervin, şu üç e, şair şuere-i maruf muasırend. Bunlar çağdaş e, meşhur şairlerdirler ki eşar hodra kendi şiirleri ni ba mevzuat cedid, yeni konularla, şiirleri yeni konularla fakat der kalepay kohne eski kalıplarla, eski formlarla, yani eski o e, işte aruzla ya da işte kaside, gazel formlarıyla sürüdeyen yazmışlardır. Sonra ne diyor? Nima Yuşiç, e, Ahvan, Şamlu, Sipehri, Nadir Puru, Furuk Feruzat. Bu ismi saydığımız şairler de ez paya gozarın şiiri nu. Bunlar da yeni şiirin kurucularındandırlar. Nu en, nu hastent. Burada olmak fiilinin birleşik formunu görüyoruz. Dırlar ki ez e, vezifayı şiiri lugat ve terkibat cedid ki yeni e, terkiplerden, kelimelerden ve şiir ölçülerinden istifade kerdeyen yararlandılar. Nima, Nima Yuşiç, pederi şiiri Nuye Farsi, Farsçanın yeni şiirinin babası ve şumar miravet sayılır, kabul edilir. Evet, bizdeki Nazım Hikmet e, yaptığı e, yeni şiir akımının öncüsü de Farsça'da Nima Yuşiç oluyor diyebiliriz. Benzetilebilir o yönüyle. Tabii şiir içerikleri biraz farklı da olsa e, tarz olarak benziyor. Serbest şiir yazan ilk adam Nima Yuşiç oluyor Fars edebiyatında. Evet, e, metnimizin okumasını yaptık. Şimdi yine gramer unsurlarına geçiyoruz. Tabii yine şu var, bu e, son birkaç konuda özellikle şiirle ilgili e, örnek şiirler verilmiş. Şiirle ilgili açıklamalar girilmiş. Ben onları es geçtim. Pek gramerle ilgili hususlar yoktu. O yüzden direkt gramerle ilgili hususları anlatıyorum sadece. Şimdi geldik buraya. Bu derste e, bu bes yapısından bahsetmiş. Bakalım neymiş bu? Bes, besi, ez bes ke gibi ifadeler. Bunlar ne anlama geliyor? Burada verecek bize açıklaması. Karbordin kelimat. Bu kelimelerin kullanımı beş şekle zirest aşağıdaki şekildedir. Bakalım. Bes. E, birinci anlamı kafi yani yeterli. Harf zeden beses yani konuşmak yeterlidir. İn pul berey musaferet beses besnist. Bu para yolculuk için yeterli, kafi değildir. Bakın buradaki besin anlamı yeterli, kafi anlamına geliyor. İkinci anlamı bes ya da besi daha çok edebi bir e, kullanıma sahip.
Besiyar ve ziyad yani çok anlamına sahip buradaki beste. Mesela meyhor ki beziri gel besi hayi hoft. Burada ne diyor? Mey, burada tabi mey bildiğimiz içki yani. Mey içki ve iç çünkü e, beziri gel çünkü toprağın altında, çamurun altında besi yeterince çok fazla hayi hoft yeterince uyuyacaksın demiş. Olur. Az bes ya bes ke bu ifade ne anlama geliyor peki? Ziyad budeni kar ya şedid budeni haleti ra mirasanat. Yani bir e, işin çok olması ya da bir durumun şiddetli olmasını e, ifade ediyor. Bakalım örneklerine bakalım. Az bes niviştem haste şodem. Yani çok fazla, o kadar çok fazla yazdım ki yoruldum diyor. Açıklaması vermiş. Yani çon hayli niviştem, çok yazdığım için haste şodem, yoruldum. Az bes haste bud habeş bord. Yine yeterince çok fazla yorulmuştu. Ne oldu? Habeş bord, uykuya daldı. Yani çon hayli haste bud, işte çok yorgun olduğu için ne tavanes bidar bemanet, uyanık kalamadı. Yani ne yaptı? Uykuya daldı. Az bes ki her zet hame raftan. Burada da yani yeterince çok fazla konuştuğu için herkes gitti. Yani çok hayli her zet yani çok konuştuğu için hame raftan herkes gitti. Tabi hame e, Farsçada çoğul bir anlam ifade ettiği için fiil de çoğul geliyor. Hame raftan. Türkçedeki gibi herkes, mesela herkes ifadesi Türkçede tekil anlaşılıyor. Herkes gittiler demiyoruz. Herkes gitti diyoruz. Ama Farsçada çoğul anlaşılıyor bu. Yani çoğul bir anlam ifade ettiği için fiil de çoğul gelmiş. Devam ediyoruz. Sıradaki e, konu nedir? Harfi rabteki ke bağlacını vermiş. Zira yani çünkü anlamına gelen ke bağlacını vermiş. Biliyorsunuz ke'nin bir dünya anlamı var. Harfi rabteki der güney resmi edebi be mani zira nizri karbiravet. Diyor ki bu e, ke bağlacı resmi ve edebi e, kullanımda zira anlamında da kullanılır diyor. Bakalım. Negozarit bemiret. Cengel ki cihan hahat mort. E, yani bırak, negozarit bırakmayın e, orman ölsün ki çünkü zira cihan hayat mort. Çünkü ne olacak? Dünya ölecek o zaman. Eğer biz bırakırsak e, orman ölsün o zaman e, ne olur? Dünyada ölür diyor. İkinci cümle nedir? Yine aynı yukarıdaki cümle gelmiş. Meyhor ki, meyhor yani mey iç. Çünkü zira beziri gel. Çünkü çamurun altında, toprağın altında çok fazla hayı hoft. E, uyuyacaksın. Hoftan uyumak. Devam ediyoruz.
Pesvendhay in, kede, et ve iyet. Bu son ekleri görüyoruz. Bu ekler pesvende in der mevaridi zir bir kar mirevet. Bu in e, son eki aşağıdaki örneklerde kullanılır diyor. Mesela bereye sahtan sıfat berterin. Örneğin üstünlük sıfatını oluşturmak için. Beh biliyorsun iyi demek. Behter daha iyi. Behterin en iyi. Biş fazla demek. Bişler daha fazla. Bişlerin en fazla. Kem daha az. Kem az. Kemter daha az. Kemterin en az anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi üstünlük sıfatı kurmak için ne kullanıyoruz? En anlamı veriyor. Diğer bir kullanımı berey sahtan edat tertibi sıra sayı sıfatı oluşturmak için de kullanıyoruz yine. Dovom iki demek dovomun ikinci. Sevom üç demek sevomun üçüncü. Dehom deh on demek dehomun onuncu. Sed yüz demek sedomun yüzüncü. Gördüğünüz gibi burada in sıra sayı sıfatı oluşturmakta kullanılır. Daha var mı başka kullanımı? Evet, burada daha vermiş. Berey sahtan sıfatını sıfat e, türetmek için kullanılır diyor. Sank, sank taş demek sengin, taş gibi yani ağır. E, şir süt demek, şirin e, süte benzeten şey, süt tatlı. Yani burada tabii biraz e, yan bir anlam kazanmış, tatlı oluyor. Diğer son ekimiz kedi var. Kedi nedir? Pesvende cavu meheles. Bu yer, e, mekan e, son ekidir. Ateş kedi. Ateş biliyorsun ateş. Ateş kedi ateşin konulduğu yer. Daha çok e, tapınakları kastediyor. Ateşkede Zerdüştlerin e, ibadet hanelerine deniyor zaten. Daneş bilim demek. Daneşkede de bu ne oluyor? Fakülte oluyor. Danışgah üniversiteydi. Gah biliyorsunuz bir diğer son ekimiz. Gah. Danışgah üniversite oluyor. Danışkede ile de fakülte kelimesi türetilmiş. Bir diğer ekimiz bu et ve iyet ekleri. Bunlar da pesvendhay Arabiyan. Bunlar da Arapça son eklerdir ve ismi mani bu yani e, soyut isim misazent e, türetirler. Mesela şuca. Şuca cesur demek, şucaat, cesaret. Şahs, şahıs demek şahsiyet, kişilik, karakter. Musafir, işte yolcu demek, musaferet, yolculuk. Mesih, e, işte Hazreti İsa'yı kastediyor. Mesihiyet, işte Hristiyanlık gibi. Evet, şimdi e, metnin başındaki okuma parçasıyla ilgili doğru ve yanlış değerlendirmelere geldik. Hangi cümle doğru, hangi cümle yanlış? Edebiyat-ı muasır İran hudud du karn est ke şekl girifte est. İran çağdaş edebiyatı yaklaşık iki asırdır ki şekil girifte est, şekil e, almıştır yani oluşmuştur. İran çağdaş edebiyatı yaklaşık iki asırdır, e, iki asırdan beridir e, oluşmuştur diyor. Doğru mu? Doğru.
Aşinayı ba ferheng Avrupa'yı az delayil şekli edebiyat muasir est. Yine e, Avrupa kültürüyle tanışma ez delil şekli edebiyat muasir çağdaş edebiyatın oluşmasının nedenlerindendir. Doğru, nedenlerden biri buydu. Der dovre muasir edebi dönemde, çağdaş dönemde pardon, edebiyat ve tabakat derbari ve eşrafi İran taalluk daret. Diyor ki bu çağdaş dönemde edebiyat e, eşraf takımının ve saray takımının e, la, e, la aittir. Yani bu çevrelerle bu e, edebiyatla ilgilenir. Değil. Tam tersine çağdaş dönemde artık daha önce bu kesim ilgileniyor. Artık halka edebiyat iniyor. Dolayısıyla yanlış. Zaten camda ne diyoruz? B hame tabakat-ı umumi millet taalluk daret. Tüm e, halkın e, tamamının içeren e, tabakalara aittir ya da tabakalar edebiyatla ilgilenir diyoruz. Sebki nivsendegi der دوره گذشته ساده‌تر از دوره معاصر است. Burada diyor ki yine e, geçmiş dönemlerdeki yazım biçimi sadeter az, daha sadedir. Neden? Doğru muasır, çağdaş dönemden daha sadedir diyor. Tam tersi. Der doğru muasir sadeter است. Çağdaş dönemdeki daha sadedir. Mihan peresti ve azadi khahi az mevzuat edebiyat muasir İran est. Özgürlükçülük ve vatanseverlik, hürseverlik İran çağdaş edebiyatının konularındandır. Doğru. Dehhoda payegozar şiir nuy Farsi ve peder in sebk est. Dehhoda ne diyor? Yeni Farsça şiirinin kurucusu ve e, bu tarzın babasıdır diyor. Hayır. Kimdir? Nima Yuşiç. Dehhoda Nevisendedir. Nevisende muasir est. Aynı zamanda Dehhoda'nın büyük bir sözlüğü vardır zaten. O yönüyle meşhur bir yazardır. Pervin ve Furuğ az mevrufterin zanan şair muasirand. Pervin ve Furuğ, Feruzat muasır en meşhur çağdaş kadın şairlerdirler. Doğru mu? Doğru. Şimdi geliyoruz buraya arkadaşlar. Burada ne var? Burada eş anlamlı kelimeleri bulmamızı istiyor bizden. Mesela ne var? Tehavvül. Eş anlamlısı teğyir yani değişim. Köklü bir değişim. Musavi eşit denk. Nerede bunun eşiti? Beraber. Evvelin ilk demek. İlk birinci. Nerede bunun eş anlamlısı? Nohostin. Hasıl sonuç demek, ürün demek. Nerede eş anlamlısı? Netice. Vefat ölüm demek. Eş anlamlısı nerede? Merk.
Tesir etki demek. Bunun eş anlamlısı nerede? Bakıyorum. Eser. Evet. Hoftan uyumak demek. Bunun eş anlamlısı nerede? Habiden uyumak. Vücut varlık demek. Nerede eş anlamlısı? Hesti, varlık. Tarik karanlık demek. Koyu demek. Nerede eş anlamlısı? Tire burada. Riya ikiyüzlülük demek. Nerede? Burada. Duruyi. İkiyüzlülük. Riya. Evet. Buraya geldik. Alıştırma. Ee, hangi alıştırma burası? Yazım alıştırması. Bakalım. Edebiyat-ı muasir bir kodam mahafil taluk daret. Çağdaş edebiyat hangi çevrelere aittir ve hangi çevrelerle ilişkilidir? Mahafil çevre demek. Çevreler. Mahfil, mahafil. Çoğul olmuş tabii ki. Ve tamamen mahafil bu millet, yani milletin tamamıyla ve çevrelerin e, tamamıyla ilişkilidir, ilgilidir diyoruz. Yani tüm çevreler edebiyatla ilgilenir, edebiyat üretir. Az çe zamanı şekl girifte est? Hangi zamandan itibaren oluşmuştur? Peki neyi soruyor? Edebiyat muasırı soruyor. Edebiyat muasırı İran. Az karn-ı nuzdehu miladi, miladi on dokuzuncu asırdan itibaren şekl girifte est. Şamil çe mevzuat-ı cedidi mişevet? Hangi yeni konulara sahiptir ya da hangi yeni konuları içerir? Şamil şuradan içermek. Mihen peresti, azadi khahi ve beşer dosti ra şamil daret diyebiliriz. Nesr-i imruz Farsi çe vijegi daret? Farsça, yani günümüzdeki Farsça düz yazı, düz yazımı çe vijegi ne gibi özelliklere sahiptir? Ee, nasıldır? Kavidir bir kere. Kavi, akıcı, ziba, güzel ve sade ve sadedir. Bu özelliklere sahiptir. Hidayet der kodam rişte edebi tevahhur daret. Hidayet yani Sadık Hidayet'i kastediyor. Hangi edebi e, branşta tevahhur daret, derin bilgiye, derin bir birikime sahiptir? Der nevisendegi yazarlıkta. Sadık Hidayet biliyorsunuz büyük bir yazar. Roma, e, modern Fars edebiyatının kurucularından sayılıyor. Evet, kodam zan ez paya gozaran şiirinu est. Hangi kadın e, yeni şiirin kurucularındandır? Hangi şair? Tabii ki Furuk Ferruhzad. Peder şiir Nuy Farsi kist? Farsça yeni şiirin babası kimdir? Nima Üşiç. Nima Üşiç'tir. Evet sevgili arkadaşlar, bu alıştırmamızı da bitirdik. Burada da zaten bu derste anlatmamız gereken kısımları anlatmış olduk. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.